Pussy,
İllegal lifestyle, silah patlar patlar Memoli. Taze yeşillik içinde ravioli. Hayatım kucağımda yukarı aşağı tıpkı trambolin. Ticaret bu, ciddiye al oyun ya da Lego değil. Çanta Prada forma Napoli, menkulleri Monopoly. Her şeyi riske attım düşünmeden amorti mamorti. Kazandıkça dedim yetmez daha değil daha değil. Şu anki hayatım eskiden bir teoriydi. Kapalı tut çeneni, insanları tanıyorum kahpedir geneli. Storyler gizli, materyaller gizli. Yeni fark ettin ama bunlar bizde yeni değil. Parti başlarken kendi evimdeyim. Kaltak kaymak gibi baya derindeyim. Parti başlarken kendi evimdeyim. Kaltak kaymak gibi baya derindeyim. İllegal lifestyle, silah patlar patlak Memoli. Taze yeşillik içinde ravioli. Hayatım kucağımda yukarı aşağı tıpkı trambolin. Ticaret bu, ciddiye al oyun ya da Lego değil. Çanta Prada forma Napoli, menkulleri Monopoly. Her şeyi riske attım düşünmeden amorti mamorti. Kazandıkça dedim yetmez daha değil daha değil. Şu anki hayatım eskiden bir teoriydi. Kapalı tut çeneni, insanları tanıyorum kahpedir geneli. Storyler gizli, materyaller gizli. Yeni fark ettin ama bunlar bizde yeni değil. Parti başlarken kendi evimdeyim. Kaltak kaymak gibi baya derindeyim. Parti başlarken kendi evimdeyim. Kaltak kaymak gibi baya derindeyim.
Pussy.